Değerli kardeşlerimiz, sorularla İslamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimize gelen Hame isimli cinli olay nedir? Hame. Esasen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanan cinler çok. Bununla ilgili rivayetlerde söz konusu. İşte onlardan bir tanesi de bu. Hazreti Ömer Efendimizin verdiği, haber verdiği bir bilgiye göre bir gün ihtiyar bir cinni ama Hame isminde birisi gelip Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor ve Müslüman oluyor, iman ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona bazı sureleri öğretiyor ve gönderiyor. Aslında bu durum Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cinlerin iman ettiğinin örneklerinden bir tanesi olmakla beraber cinlerin de farklı şekillere girebileceğinin bir göstergesi. Aynı zamanda cinlerin insanları dinlediği ve insanların anlattıklarıyla imana gelebileceğinin de bir göstergesi olabilir. Bu açıdan bakıldığında Müslümanlar bulunduğu durumlarda, yerlerde cinlerin de olduğunu düşünerek inşallah anlattıklarımızdan, konuştuklarımızdan onlardan Müslüman olmayanların Müslüman olabileceğini, eğer Müslüman iseler İslami bilgilerinin artabileceğini, imanların inkişaf, ede- inkişaf edebileceğini düşünerek o niyetle konuşmak, anlatmak ve e, hayatımızı, e, İslamiyet'i hayatımıza uygulamak gerekiyor. Tabi Hazreti Ömer Efendimizin aktardığı bu rivayeti bazı alimler sahih değil demişler ise de çok mühim, büyük muhaddislerden bazıları bu rivayetin doğru olduğunu, gerçekleştiğini ve güvenilir olduğunu söylemişler.